Baran'ın istediği ekmek değil Narin.
Oğlanın istediği su değil. Evlat anasını ister.
Baran anasını ister. Evlat anasını ister.
Seni çok seviyorum.
Melek!
Affet beni abla.
Şimdi bunu dinletirim.
Murat'ı sen öldürdün diyorum.
Murat abim ölmeden önce bana her şeyi anlattı.
Bırakın ya, benden ne istiyorsunuz?
Kızım geç şöyle! Bağırma lan!
Sonunda yakaladık.
Kimi yakaladınız?
Suçluyu.
Yardım edin!
Gel söylüyorum.
Karagül yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.